Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 18 Aralık 2020 Cuma. Amerikan Merkez Bankası Fed acil dolar destek hattını 2021 yılı Eylül ayına kadar, 30 Eylül 2021'e kadar uzattı. Bu hat açık kalacak. Yeni tip koronavirüs salgını başladığında özellikle Avrupa Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Kanada Merkez Bankası ile başlattığı bu swap hattını daha sonra başka ülkelerin merkez bankalarının içine alarak genişletmişti. Fed önceki gün yaptığı toplantıda politika faizini %0 ila 0,25 aralığında beklentilerimiz çerçevesinde sabit tuttu. Para musluğunu açmadı da kısmadı da. Ama teşvik paketiyle ilgili, hükümetten gelecek teşvik paketiyle ilgili adımları beklediğini ifade etti Jerome Powell ve bu kararların arasında çok önemli bir madde var ki onu bu programda konuşacağız. Türkiye'yi, Türkiye ekonomisini, Türk lirasının döviz karşısındaki değerini belirleyecek kararlardan biri. S-400 müeyyideleriyle ilgili Amerika'nın hasımlarıyla müeyyideler yoluyla mücadele kanunu, CAATSA diye bilinen kanun çerçevesinde geçen hafta açıklanan müeyyide paketi yumuşak bir inişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump 20 Ocak 2021'de koltuğu devretmeden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan şahsi diyaloglarının da etkisiyle yumuşak bir iniş yapmayı, bir anlamda gider ayak Türkiye'ye bir jest yapmayı daha tercih etti. Çünkü beklenti çok daha sert müeyyideler gelmesi yönündeydi ki ben bunun mümkün olmadığını, en azından Trump döneminde bunun mümkün olmadığını birkaç programda altını çizmiştim. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'le beraber savunma sanayinde birkaç yöneticinin ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın müeyyide listesine alındığını gördük. Bu evet Türkiye açısından olumlu bir karar değildir. Müeyyidelerle, yaptırımlarla Türkiye'nin anılması, yan yana getirilmesini hiçbirimiz arzu etmeyiz. Ancak NATO üyesi Türkiye'nin diğer tarafta Rusya'dan S-400 gibi hava savunma sistemini satın almasının bir kırılmaya yol açacağı ve Türkiye'nin bu krizle karşı karşıya geleceği de sır değildi. Trump döneminde biraz ucuz atlatılmış gibi görünüyor. Tabii bu Joe Biden döneminde nasıl bu kriz devam edecek onu takip edeceğiz. Ama Fed'in açıklaması CAATSA'daki beklentinin altında açıklanan yaptırım kararlarından daha sert bir açıklama. Bakın, 31 Eylül 2021'e kadar, 30 Eylül 2021'e kadar acil dolar destek programını uzattı Fed. 9 orta ölçekli yabancı merkez bankası için takas hatları açık tutulacak. Yani Fed diyor ki salgın devam ediyor. Evet, salgınla ilgili aşı haberleri, aşılamalar başlasa da bu arada Pfizer-BioNTech firmasının aşı çalışmalarında Amerika'nın Alaska eyaletinde bir sağlık çalışanına aşı yapıldıktan 15-20 dakika sonra çok ciddi bir alerjik reaksiyon alerjik reaksiyon semptomu görüldüğünü ve bu hastanın, bu sağlık çalışanının alelacele hastaneye kaldırıldığını New York Times gazetesi yazdı dün. Tabii bu önemli bir haber. İngiltere'de de geçen haftaki sağlık çalışanında benzer reaksiyonlar görülmüştü. Tabii bu aşı çalışmaları devam ederken aşının sonuçları üzerinde de başka güvensizlikleri de tetikleyen gelişmeler bunlar. Yani umarız bu başka vakalar şeklinde artmaz. Aşıya olan zaten bir tedirginlik var. Kamuoyu yoklamalarında 100 kişiden 40'ı doğrudan ben aşıya karşıyım, bu aşıyı henüz emin değilim, koronavirüs aşısını yaptırmayacağım diyor. Dolayısıyla bu haberler de çok hassas. Diyor ki 9 orta ölçekli Amerikan Merkez Bankası Başkanı, Fed'in Başkanı Jerome Powell 9 orta ölçekli yabancı Merkez Bankası ile takas hatlarını açık tutacağız dedi. Şimdi bu hat açık ve burada kimler var bakın. Avustralya, Brezilya, Güney Kore, Meksika, Singapur, İsveç, Danimarka, Norveç ve Yeni Zelanda merkez bankaları var. Peki Türkiye nerede? Türkiye yok. Türkiye'nin olmamasına ben şaşırmıyorum çünkü Türkiye burada öyle bir taktik hata yaptı ki hem S-400 konusunda siyasi olarak NATO'yu ve Amerika'yı biz karşımıza aldık. Tercih edebiliriz. Yani bu tabii ki Türkiye nereden hangi savunma sanayi ürününü alacağını, teknolojisini alacağını Türkiye karar verir. Ama bir müttefiki parçasıysanız, hele hele F-35 taarruz uçağının üreticileri arasında, tedarikçileri arasındaysanız F-35'in bir anlamda düşmanı olan bir silahı, bir savunma sistemini alamazsınız. Yani bu bir içecek firmasında çalışan birinin gidip başka bir firmadan içecek almasından hiçbir farkı yok. Diyeceksiniz ki efendim Türkiye bağımsızdır, alabilir. Ekonomik olarak bunun karşısında durabilecek bir gücümüz varsa tabii ki alabiliriz. Ama bakın dolaylı müeyyideler dediğimiz Bu kararlar birer birer önümüze çıkıyor. Avrupa Birliği'nin 11 Aralık'ta aldığı Doğu Akdeniz kararı Mart'a kadar geçici bir rahatlama sağlayacak bize. Ama peki Doğu Akdeniz'de madem menfaatlerimiz vardı, şimdi geri adım mı attık? Oruç Reis Antalya Limanı'nda demirli duracak, öyle mi? O zaman gürültüyü niye çıkardık? Haklıysak niye duruyoruz? Haklı değilsek uluslararası hukuka göre böyle bir hakkımız yoksa niye bu hamleleri yaptık ve fiyasko ile sonuçlandı bu hamleler? Dolayısıyla bakın bu merkez bankalarının arasında korona salgınının devam ettiği aşı sonuçta bulaşan insanları iyileştirmiyor. Bulaşma ihtimaline karşı ne kadar koruma sağladığı da bir anlamda şu an dünya çapında deneylerle ispat edilecek ya da yanlış yaptık denilecek, bilemiyoruz. Umudumuz hem BioNTech firmasının Pfizer'la ortak geliştirdiği hem de diğer tarafta Moderna'nın ve başka firmaların geliştirdiği aşıların başarılı olmasını ümit ediyoruz. Ama bu aşının maliyeti, fiyatı, bakın test kitini bile bulamıyor fakir ülkeler. Fakir ülkelere gelinceye kadar, yoksul ülkelere gelinceye kadar bu aşıdan ne kadar üretilecek ve bu üretilen dozlar önce büyük ve zenginler tarafından paylaşacak. Dolayısıyla Haziran, Temmuz'a kadar yaz aylarındaki o salgının azalacağı mevsime kadar çok fazla ümitli olmaya gerek yok. En az 2-3 ay çok şiddetli geçecek. Ocak, Şubat, Mart hem salgın açısından hem de ekonomik krizde çok zor bir dönem bizi bekliyor. Ve bu dönemde Amerikan Merkez Bankası bize bu takas kapısını açsaydı, ki Mart'ta da açmamıştı, şimdi açsaydı gerçekten Türk lirası için, dolar için, dolar TL için iyi haber diyebilirdik ama biz bu paketin dışında tutulduk. Niye dışında tutulduk? ABD hazine tahvillerini teminat olarak gösterip dolar kredisi alacak bu merkez bankaları. Listede Türkiye yok çünkü bir grafik var. Daha önceki programlarda da paylaşmıştım bunu. Türkiye'nin Amerikan tahvilleri vardı Merkez Bankası'nın elinde ve bunlar Fed'in hesaplarında Türkiye adına tutuluyordu, nemalandırılıyordu. Bakın grafikte o alttaki o turuncu sütunlar Türkiye'nin Amerikan tahvillerini gösteriyor. Dikkat edin, 2017 yılı Kasım ayına kadar 61 milyar dolar bizim Amerikan tahvillerimiz vardı. O tarihten itibaren Türkiye bu S-400'leri almaya, S-400'leri almaya başladığı tarih, işte biz artık Amerikan emperyalizmine karşı mücadele ediyoruz. S-400'leri de alırız, Çin'den de hava savunma sistemi alırız, bize kimse karışamaz sloganlarının atıldığı dönemde bu tahviller adım adım ay ay azalmaya başladı. Yani Türk Merkez Bankamız bizim bu tahvillerinden çıkarmaya başladı. Aralık 2017'de 52 milyar dolara düşüyor. Bir ayda 10 milyar dolarlık tahvil satmışız. Sonra Ağustos 2018'de 2018'de bakın kur şokunun da yaşandığı Pastör Andrew Brunson'ın serbest bırak yoksa ekonomini mahvederim tweetlerini Trump'ın attığı bir dönemde 18,5 milyar dolara düşmüş bizim Fed'deki tahvillerimiz. Giderek azalıyor azalıyor. Aslında 2020 yılında dikkat ederseniz 3 milyar 200 milyon dolarla stabil bir seviyeye iniyor. Aslında 2-3 milyar doların altına indi bizim tahvillerimiz. Bu arada yukarıdaki grafikte çizgide dikkat ettiyseniz brüt döviz rezervlerimizdeki azalma. Yani aslında Merkez Bankası hem döviz rezervlerini azalttı hem de bu grafikte gördüğünüz gibi bizim tahvil, elimizdeki Amerikan tahvillerini sattı. Şimdi bu tahviller satıldı. Bu kadar 61 milyar dolardan 58 milyar doları harcanmış. Bu 58 milyar dolar nereye gitti? Rezervlerde bunun karşılığı yok. Rezervlerde karşılığı olsaydı bakın burada rezervler 84 milyar dolarken 61 milyar dolar tahvilimiz var. Rezervler 84'ten 49'a 42'ye kadar iniyor döviz rezervleri altın hariç. Brüt tahvil de 3 milyar doların altına iniyor. Burada bir terslik yok mu sizce? Yani 58 milyar doların buraya gelip bizim rezervlerimizin aslında 130 milyar dolara brüt olarak çıkması lazım değil mi? Öyle olmadı. Rezervlerimiz azaldı. Diğer taraftan tahvilleri de sattık. Yani hem tahvilleri yedik hem yedek akçe, Merkez Bankası'nın yedek akçesini tükettik, bitirdik. Hem de diğer tarafta Amerikan tahvillerini harcadık. Öyle olunca bugün Fed'in aldığı bu karar, Fed'in takas hattında, acil dolar destek hattında olmamız son derece hayatiydi. Bu bir hastanın, işte korona salgınında koronavirüse yakalanmış bir hastanın solunum cihazına bağlanması kadar kritik bir konu. Ekonomimiz şu anda yoğun bakımda, döviz kurları artıyor. Evet, faizi arttırarak biraz durdurdu Merkez Bankası ama orada da yolun sonuna gelindi. Bu ay artırsa bile, 24 Aralık'ta artırsa bile %16-17 seviyesine çıkarsa bile ondan sonra artık 0.25, 0.50, hatta belki şu Ocak ayını pas geçecek. Şubat'ta çok sembolik bir artış yapacak ama bu arada kur tekrar kontrolden çıkacak. Dolayısıyla bu Amerikan Merkez Bankası Fed bize tahvilleri sattığın için bir anlamda sen kendin bunu istedin demeye getiriyor. Sonuçta diğer bankalar bizim sizde şu kadar tahvilimiz var deyip iki katı üç katı borçlanabiliyorlar. Swap alabiliyorlar. Şimdi bizim 2 milyar dolarımız var değil mi? 3 milyar dolarımız var diyelim. En fazla 6 milyar dolarlık swap hattı açabilirdi bize.
Ama 60 milyar dolar dursaydı şu anda 120 milyar dolarlık bir kredi hakkımız olacaktı. Hani o Katar'la, Çin'le, Rusya'yla swap anlaşması, Libya Merkez Bankası swap anlaşmasından bahsediyoruz ya. Onlara gelene kadar aslında esas dövizin patronu olan Fed'le niye bu anlaşmayı yapamadık? İngiltere ile Avrupa Birliği ile Euro üzerinden niye yapamadık? Bunu sorgulamamız lazım. Swap muap yok kardeşim programını yaptığım tarihin üzerinden neredeyse 6 ay geçti. Bakın o tarihten bu yana ne Japonya ile ne de İngiltere ile ne ABD ile ne AB ile anlaşmamız var. Yok çünkü Batı ile kavgalıyız. Onlar da Türkiye'yi tamamen kaybetmemek adına yer yer böyle uyarı sinyalleri göndererek krizi atlatmaya, geçiştirmeye, müzakereyle çözmeye, diplomasiyle çözmeye çalışıyorlar. Tabii ki Türkiye'nin menfaatlerini her zeminde, her masada müdafaa etmek durumundayız. Bu hükümet içine geçerli, muhalefet içine geçerli. Ancak uluslararası hukukun bizi de herkesi de bağladığını unutmamamız lazım. Hele hele geri adım atacağımızı bile bile bir konuda başka şeyleri kaybetmeyi göze almayalım. Türkiye gibi döviz açığı olan, yabancı sermayeye muhtaç durumda, bütçe açığıyla rezervlerinin işte tahvillere kadar. Bakın muhalefet şu konunun bile üzerine gitmekten aciz. 60 milyar dolardan 58 milyar dolarını harcamışız değil mi? 61 milyar dolardan. 58 milyar dolar tahvilin parası nereye gitti? Bunu da yine yedek akçe devletin kefen parası gibi müteahhitlerin, karayolları ve DSİ ve TOKİ müteahhitlerinin, havalimanı otoyol müteahhitlerinin alacaklarına, garantili alacaklarına mahsuben onlara mı ödedik? Şimdi bu grafik hem döviz rezervlerini erittiğimiz hem de diğer taraftan tahvilleri yiyip bitirdiğimizi gösteriyor ve şu anda Fed bize dedi ki buraya giremezsiniz. İşte Fed'in bu kararı da Merkez Bankası'nın o 2021 yılına dair tahminlerinin tutmayacağını gösteriyor. Böyle bir destekten mahrum kalacağız. S-400 hamlesine karşı yeni bir hamle olarak yorumluyorum Fed'in bu kararını. Diğer tarafta metal fırtınanın adım adım 2021 yılında hem korona salgınındaki gelişmelere paralel risk algısı devam ederken bakın artık 1854 doların üzerinde altının onsunun çok kuvvetli tutunduğunu ve önümüzdeki dönemde bu seviyelerin üzerinde yeni rekorları deneyeceğini ifade ettim. Dün de ifade ettim. Bugün de altını çiziyorum. Gümüşte de 24,5 dolar üzerinde 27 dolar ve yukarıya doğru hamlelerin devam edeceğini belirtiyorum. Dolayısıyla şu merkez bankalarının arasına girebilseydik inanın biraz derin nefes alırdık. Merkez Bankası %17 civarında Aralık ayında 24 ayın 24'ünde bir karar verseydi Ve Ocak Şubat'ta inanın bu swap hamleleriyle biraz daha kur talebi, döviz sıkışıklığı giderilebilirdi. Burada bankalarda, Merkez Bankası da çok zor durumda. Türkiye döviz cari açık problemiyle karşı karşıya ve diğer tarafta da maalesef böyle bir kredi imkanından, böyle bir destekten mahrum kalmıştır. Bu hatalı siyasi kararların bir sonucudur. Dövizde yükseliş faiz kararının seyrine bağlı olarak yükselişin dalga boyu belirlenecek. Ama dolarda 7.52'nin çok kuvvetli bir destek olduğunu, Euro'da 9.20 ve üzerinin 9.20'nin çok kuvvetli bir destek olduğunu görüyoruz. Bunun altına inmek için %18 ve üzerine çıkmamız lazım. Merkez Bankası buna çıktığı zaman zaten piyasa faizi %23 ile 25 arasına kadar fırlar ki o da ayrı bir maalesef krediye dayalı, kredi büyümesine dayalı bir tüketim ekonomisinden bahsediyorsak, kur da çok aşağı giderse ithalat patlar. Bu sefer evet hızlı ithalata dayalı bir büyüme gelir, tüketime dayalı bir büyüme gelir. 2020 yılının 3. çeyreğinde olduğu gibi, ama öbür tarafta cari açık ve başka handikapları var bunun. Dolayısıyla Türkiye için maalesef köşeye sıkışmış vaziyetteyiz. Ekonomik olarak, siyasi olarak fazla bir umut vaat eden bir durumda değiliz. Siz siz olun, riskleri hesap ederek adımlarınızı dikkatli atmaya devam edin. Hepinize iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Programın sonunda verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Lütfen bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi gönderebilirsiniz. Pazartesi yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.